Yavuz Oğhan'dan bir de bunu dinle. Hafta içi her gün 17.30-19 arasında Türkiye'nin en özgür radyosu Radyo Kara Kutu'da.
Evet, kritik bir açıklamaydı. Aylar öncesinden duyurulmuştu. Türkiye'nin insan hakları eylem planına ilişkin açıklama yapacağı Cumhurbaşkanı aslında yargıda reform başlığıyla duyurulmuştu. 3,5 ay sonra bu başlıkla Cumhurbaşkanı kamuoyunun karşısına çıktı. Birçoğunun altına imza atabileceği gerçekten önemli cümleler vardı ama o güne gelinceye kadar Türkiye'de hemen herkes uygulamanın yeterli yapılıp yapılmadığı ve bu zihniyetle yeni reforma ihtiyaç olup olmadığını sorgular durumdaydı. Bugün geldiğimiz noktada Cumhurbaşkanı 2 yıllık bir zaman verdi bu açıklamalarına, uygulamalar için. Paketin 9 amacının 50 hedefinin ve 393 faaliyeti kapsadığını aktardı. 11 temel ilkeden bahsetti. Bunları birlikte değerlendireceğiz. Kiminle? Mustafa Yeneroglu, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde de insan hakları konusunda en hassas olan isimlerden birisi. Deva Partisi Hukuk ve Adalet Politikaları Başkanı. Bu alanda yapılacak yenilikleri kendisi nasıl dinledi? İkna edici miydi? Onları bir konuşalım istiyoruz. Hoş geldiniz Mustafa Bey.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar.
Teşekkürler, sağ olun. Valla ben dinlediğimde hissiyatım güzel yani. Cümleler çok güzel geldi bana. Çok daha yani böyle bir aydınlık Türkiye görüntüsü vardı. Cumhurbaşkanı'nın açıklamalarına baktığımda ama bir yer kafama takıldı. Belki onunla yorumlayarak başlayabiliriz. Diğer noktalarda da görüşlerinizi alacağım zaten. Öyle her çiçeğe su vermeyeceğiz dedi Cumhurbaşkanı. Yani çiçekler arasında bir seçim yapacağını, boynu bükük çiçeğe su vereceklerini ama böylece adaleti yerine getireceklerini, dikene su vermenin de zulüm olduğunu söyledi. Şimdi zaten bizim bir süredir üzerinde durduğumuz mesele bu değil mi? Ne diken, ne bu, hangisi diken, hangisi boynu bükük çiçek ve buna kimlerin karar verdiği konusu. Biraz bende kötümserlik yarattı o mevzu ama diğer alanlarda baktığınızda kağıt üstünde fena durmuyor gibi gördüm ben. Siz ne dersiniz?
Vallahi Yavuz Bey, söylemlere bakarsak sabahlara kadar insan hakları, hukuk devleti, uzaya gidiyoruz, uçuyoruz, kaçıyoruz. Her yerde toplu açılışlar yapıyoruz. Ülkede hukuk adına bir sorun yok, insan hakları adına bir sorun yok. Zaten bu lafları sabahlara kadar duyuyoruz. Dolayısıyla yani şimdi laflara daha da güvenip vay be bir 3 ay daha bu şekilde bizi kandırabilirler, bu şekilde 3 ay daha idare ederler gibi beklentilerle yetineceksek o zaman iyi, güzel.
İyi, fena değil diyorsunuz o zaman.
Sonuçta özgür birey, güçlü toplum, daha demokratik Türkiye.
<laughs>
Tamam da ya arkadaş, iktidarda ben değilim ki, iktidarda sensin. Bunu söyleyen bir noktada olan Cumhurbaşkanı, ülkede Anayasa Mahkemesi'nin kararlarını tartışmaya açan, Anayasa Mahkemesi kararlarının bağlayıcılığını bile tartıştırabilen, 4,5 yıldır bugün doğum günü olan Ahmet Altan'ı hukuksuz bir biçimde içeride tutan, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararlarını takmayan, bu konuda yargıya talimat veren bir mekanizmanın başı olan, ülkede her gün işkence, kötü muamele, insan kaçırma olayları varken bunların hiçbirisinin takip edilmesine tahammül bile edemeyen, toplumda kendisi gibi düşünmeyen herkese adeta terörist muamelesi yapan, çoğu zaman bunu ifade eden bir ortamdayız. Ya bu ortam içerisinde bu laflarla yetineceksek o zaman çok güzel. Yani sonuçta ama bunlar karın doyurmuyor.
Ama şey değil mi yani şu cümle mesela sizin içinizi rahatlatmadı mı?
Dolayısıyla
Yani bunu yazmak önemli bir şey değil mi? Hiç kimse düşünce açıklaması nedeniyle özgürlüğünden mahrum bırakılamaz diyor Cumhurbaşkanı. Bu önemli bir aşama değil mi sizce?
içeride şu anda 4,5 yıldır içeride olan, bugün doğum günü olan Ahmet Altan'a bunu anlatmak lazım. Ya bu en azından sizde biraz ferahlatması lazım gelmiyor mu? Umutlanmıyor musunuz diye demek lazım. İnanın bu dalga geçmektir.
Ya bu söylenecek cümle mi?
Yani insanlar alay
Yani esprisini yapıyorum da Allah aşkına 2021 yılında Türkiye'de bir Cumhurbaşkanı reform diye hiç kimse düşüncesini ifade ettiği için cezalandırılamaz diye söze başlıyorsa nasıl bir şey bu? Hangi çağdayız Allah aşkına?
yaptıklarını teyit ediyor. Bakın yaptı ya daha şimdi bir kere 4-4,5 ay önce ne dediler? Hukuk reformu.
Evet, yargıda reform dediler.
Aynı şekilde bugün Cumhurbaşkanı konuşmasında ne dedi? Yaklaşık 2 yıl önce dedi. Yani bu mekanda kendi kelimeleri yargı reformu strateji belgesini milletimizle paylaşırken bu belgenin aynı zamanda bir sonraki reform hazırlıklarında başlangıcı olduğunu söylemiştik. Bugün sözümüzü yerine getirmiş olmanın huzuruyla diye başladı. Eylem planımızı millete takdim ediyoruz. Ne zaman? 2 yıl önce. Yani 2 yıllık çalışmışlar. Bugün sonuçta süslü sözlerin ötesinde, sloganların ötesinde somut hiçbir şey yok. Yani eylem planına baktığımız zaman somut olarak şu temel hakları, yani yargıya talimat vermeyecek misiniz? Artık bu saatten sonra yargıya talimat vermeyi bırakıyor musunuz? Bununla ilgili bir şey söylüyor mu? Söylemiyor. Kuvvetler ayrılığı ile ilgili en ufak bir cümle kurmuş mu? Kurmamış. Bugün
HSK'yı daha demokratik hale getirdiklerini söyledi.
ya işte dedim ya, bunu eğer gerçekten bu sloganlarla yetinen insanlar daha da varsa bu gerçekten toplumla alay etmektir. Bir de toplu açılış yapar gibi 50 hedef 393 faaliyet. Zaten hep böyle kalabalıklarla insanları boğmak. Peki somut olarak aylardan beri bu muhabbeti yapıyorsunuz. Hukuk reformu diyorsunuz. Son 4 ayda hukuk deformu adına o kadar çok iş yapıldı ki. Yani çoklu barodan mı başlayalım? Anayasa Mahkemesi Başkanı'nı terör örgütü üyesi ilan etmekten mi devam edelim?
Boğaziçi'li öğrenciler cezaevinde dinlediler değil mi bunları Mustafa Bey? Boğaziçi'li öğrenciler cezaevinde dinlediler, bir bölümü de ev hapsinde.
Efendim?
Yani bakın şeyden bahsediyorlar, hiç ayrımcılık olmayacak diyorlar. Peki Boğaziçi'nde gelen geçeni terörist ilan eden, sözde hakaret iddiasıyla gençleri içeri atan kimdi? Bundan birkaç ay önce Hakan Aygün bir cümle kurdu. O zaman da söyledim bu tutuklama hukuksuzdur diye. Fakat iktidarın talimatıyla içeri atıldı. Ne oldu? Anayasa Mahkemesi 40 bin liralık tazminata hükmetti. Artık bu saatten sonra Anayasa Mahkemesi'nin ileride bu kararları verebileceğinden de ben ciddi manada kuşkuluyum. Onun için yani inanın ülkede boşaltılmayan bir kavram kalmadı. Bayrak, vatan, millet değerlerimiz zaten boşaltılmıştı. Şimdi de insan hakları bu şeye benziyor. Kuzey Kore'nin biliyorsunuz resmi adı Kuzey Kore Demokratik Halk Cumhuriyeti veya buna benzer bir şey.
Evet.
Yani şimdi demokratlık lafla oluyorsa Kuzey Kore'nin diktatörü de demokrat.
Ya emin olun anayasası da son derece özgürlükçüdür.
Dolayısıyla <laughs> yani artık gerçekten bu yaklaşım biçimleri son derece rahatsız edici. Ülkede gerçeklerle karşı karşıyayız. Yoksa okuduğunuz zaman çok güzel. Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuru sisteminin etkinliğini artırmayı hedefliyoruz. Peki bundan 3-4 hafta evvel kaldırmayı planlıyordunuz. Bunu Cumhurbaşkanı Milliyetçi Hareket Partisi'nin lideri ifade ettikten sonra Cumhurbaşkanı teyit etmedi mi?
Doğru.
Şimdi bunları yaşamamış gibi.
İçişleri Bakanı da orada alınan bir hak ihlali kararından dolayı Anayasa Mahkemesi çok ciddi bir biçimde eleştirdi. Gelsinler o zaman sağlasınlar dedi asayişi.
Bakın Yavuz Bey, siz çok nezaket, nazik bir biçimde ifade ediyorsunuz. Eleştirmedi. Anayasa Mahkemesi Başkanı'na terör örgütü üyesi iması yaptı.
Evet.
Açıkça hedef gösterdi.
Doğru.
Bunun ötesi yok ki. Normal şartlarda anayasal bir devlette İçişleri Bakanı o koltukta 5 dakika bile oturamaz. Ya bu ülkede yani işkence, kötü muamele olağan hale geldi. Bunu hep birlikte biliyoruz.
Şimdi ondan iki tane örneği de verelim. Siz çok yakın takip ediyorsunuz. Bir kaçırılmalar meselesini çok yakın takip ettiniz biliyorum yani bizzat kendiniz. İkinci mesele de Ankara'da yine bir FETÖ operasyonunda diplomatlarla ilgili, Dışişleri Bakanlığı ile ilgili Ankara Barosu'nun raporu var. Suç duyurusu var. Hiçbir ilerleme kaydedildi mi bunlarla ilgili? Çok yeni de 3 tane öğrenci gündüz vakti alındı yani.
Ben İnsan Hakları İnceleme Komisyonu Başkanı olduğum dönemde 100 civarında suç duyurusunda bulunmuşum. Bunların hiçbirisinin takip edilmediğini biliyorum ki o zaman daha 2016'lı yıllardaydık. Bugün sonuçta işkencenin üzerine gittiğim, kötü muamelenin üzerine gittiğim dediğiniz zaman zaten terörist ilan ediliyorsunuz. Sayın Gergerlioğlu yaşamadı mı bunu?
Bu dikene su vermek işte ama Mustafa Bey. Cumhurbaşkanı söylüyor bunu.
Yani şimdi tabii kendi zihin dünyalarında
Öyle bakılıyor yani, o zihniyet biraz sıkıntılı değil mi? O anlamda soruyorum. Yani boynu bükük çiçeğe.
ya bir de şu var Yavuz Bey, şimdi 2 yıl sonra değil mi?
Evet.
2 yıllık bir plan bu.
Evet.
Şimdi bir taraftan madem bizimle dalga geçiyorsunuz, diğer tarafta ya 2 yıl sonra zaten uzaya gideceğiz. İnsan hakları reformuna ne gerek var? Hep birlikte uzayda artık ne yapacaksak yeni bir başlangıç yaparız. Orada kurucu anayasa mı oluşturuyorsunuz? Yeni bir bilmem Magna Carta mı çıkartıyorsunuz? Yani uzayda yapalım artık bunları. Yani bu kadar bizimle dalga geçmeyi bırakın artık demek gerekiyor.
Vallahi bu biraz bana Melih Bulu'nun 2 yıl sonra ilk yüze sokacağım Boğaziçi'ni sözünü hatırlattı. Ver vaadi gitsin, ne olacak 2 yıl sonra nasılsa bir şey buluruz.
Aynen öyle.
Yolda başımıza bir şey geldi, ayağımıza taş değdi, terör bizi rahat bıraksaydı bak biz neler yapardık falan diye yürür ki üstelik yani çok tabii dikkat çekici, bugün HDP'nin kapatılması tartışmalarıyla birlikte açıklandı bu. İnsan Hakları Eylem Planı.
Evet, İnsan Hakları Eylem Planı'nın bir parçası. Şimdi asıl hükümet, iktidarın İnsan Hakları Eylem Planı adı altında anladığı bu. Anladığı bu. Bazen prompteri çektiğiniz zaman bunları çok net olarak görüyorsunuz zaten. Şöyle bir prompteri bir 5 dakika çekin. Bakın çok daha farklı, çok daha iç dünyalarında neyse onları konuşuyorlar. Ama promptere ne konuşulmuşsa resmi o programı geçiyorlar. Ondan sonra prompterli bir zamanda gazeteciler soru sorma cesaretine sahipse, sorabiliyorlarsa, onların da bir boşluğunu yakalıyorlarsa iç dünyalarındaki neyse onu ifade ediyorlar. Yani Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi karar verir, biz de bir karşı hamle yaparız. Şimdi işkence, ya işkence bugün iktidarın himayesinde gerçekleştiriliyor zaten. Başka türlü ülkede işkence olmaz ki. Cezasızlığın olduğu bir ortamda ancak işkence olabilir. İşkence, cezasızlığı ülkede artık egemen kılan bu iktidarın kendisidir. İşkenceye sıfır toleranstan işkenceye bol tolerans noktasına gelmiş bir iktidar 19. yılında çıkmış insan hakları reformu uygulayacağım diyor. Ya günaydın ya, günaydın. Yani bu kadar insanlarla dalga geçilir, bu kadar insanlara tepeden bakılır. Ben bu şekilde değerlendiriyorum. Yoksa detaya indiğimiz zaman, bu detayı konuştuğumuz zaman tek tük olumsuz şeyler, olumlu şeyler var mı? Var. Ancak hukuk devletinin temel olmazsa olmazları olan kuvvetler ayrılığı olmadan, kuvvetler ayrılığıyla ilgili çok net ifadeler kullanıp bunu bunu yapacağız. HSK bağımsız olacak. Bundan sonra Anayasa Mahkemesi'ne tehdit etmeyeceğiz. Yargıya talimat vermeyeceğiz. HSK'nın bağımsızlığını önümüzdeki 3 ay içerisinde şu şu somut reformlarla gerçekleştireceğiz demenin önünde ne engel var? Madem derdiniz insan hakları eylem planını gerçekleştirmek samimi bir biçimde. Hayır, böyle bir niyetleri yok. Artık bunun alıcısı da yok. Şimdi zannediyorlar ki kendi propaganda aparatlarıyla dış dünyadaki yatırımcıları da kandıracaklar. Böyle bir şey yok.
Dışarıdakiler Türkiye'yi bizden daha iyi takip ediyorlar. Daha rasyonel bir biçimde takip ediyorlar. Meselelerin gidişatının çok iyi bir biçimde farkındalar ve artık söylemlere de zaten güvenmeyi geçelim, dalga geçiyorlar. Türkiye bu noktaya geldi. Artık ciddiye alınmayan,
Şimdi bu konuşma sırasında sizin de dikkatinizi çekti mi? AYM'den bahsedildi ama Cumhurbaşkanı tarafından İnsan Hakları Eylem Planı konuşurken bununla ilgili onlarca düzenleme üzerinde değerlendirme yapılırken AİHM bir kez bile geçmedi. Ben en azından bir kez bile duymadım. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi.
yani tabii olabilir ama neticede bu insan onurundan bahsediliyorsa, hiçbir ayrımcılık söz konusu olmayacak deniliyorsa, kamu hizmeti herkese eşit olarak uygulanacak deniliyorsa, yargı idare tarafsız ve dürüst bir biçimde işini yapacak deniliyorsa, bu da zaten ha Anayasa Mahkemesi veya anayasamız veyahut da Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi veya...
Yani bunu AİHM şunun için söyledim. Ahmet Altan'ı siz söylediniz. Demirtaş'ı söyleyebiliriz. Kavala'yı söyleyebiliriz. Burada uyulmayan AİHM kararları var. Yani bir cümle AİHM edilse belki peşinden gelecek tartışma başka bir noktaya taşıyacaktı herhalde. Bugün yapılan basın toplantısında.
Şimdi tabii ortağı da dikkate almak lazım. Şimdi biliyorsunuz iktidarın zaten limitli bir insan hakları tasavvuru var. Onu bir de Sayın Bahçeli daha da limitledi. Sayın Bahçeli'nin yarınki demecini bekleyelim. Şimdi buna da bir çerçeve mutlaka koyacaktır. Cumhurbaşkanı da bir gün sonra elbette onu teyit edecektir. Ve o şekilde yine birkaç günümüz boşuna bu muhabbetle geçmiş olduğuna kanaat getirmiş olarak ülkenin olağan gündemini devam edeceğiz.
<laughs> Siz sağ ben salim diyorsunuz.
Böyle değerlendirmek lazım.
Ben açıklamada bir de vize serbestisiyle ilgili uygulamaların da yerine getirilmesi gibi çok diplomatik bir cümle gördüm. O dönemi de çok iyi hatırlıyorum.
Evet.
Siz de zaten meclisteydiniz, hatırlarsınız. Bir takım düzenlemeler yapılmasını istiyordu Avrupa Birliği ama en fazla üzerinde tartışılan mesele de terörün tanımıyla ilgiliydi. Türkiye ben terörle mücadele ediyorum, senin tanımına uygulayamam, ona uygun bir şey bulamam diye itiraz etmiş.
Evet.
Hatta res çekmiş ve görüşmeler rafa kaldırılmıştı. Hatırlayabildiğim kadarıyla bu iltisaklı, terör örgütü üyesi olmamakla birlikte terörü desteklemek, propagandasını yapmak gibi konularda o geniş anlamı daraltmasını istiyordu Avrupa Birliği. Burada siz onları görebildiniz mi? Yani böyle bir düzenleme eğer o vize serbestisi için bir şey yapılacaksa.
Ya burada hiçbir konuyla ilgili herhangi somut, kısa zamanda uygulanacak bir öneri zaten ortaya konulmuyor ki. AB uyum süreci hız kazanacak deniliyor. Kişisel veri Avrupa ile uyumlu olacak deniliyor.
Uyumlu hale getirin.
Şimdi bir kere bakın, dikkat, terörle mücadele kanunundan hiç bahsetmiyorlar.
Evet.
Türk Ceza Kanunu'ndaki 309 sonrası özellikle 314 bağlamında 315, 16, 17'de Terör tanımı ile ilgili hiçbir şey söylemiyorlar. Şimdi ülkede uygulamaya baktığımız zaman insan hakları dramlarını özellikle artıran hususlarından birileri bunlar. Son 4 yıl içerisinde ülkede 1 milyondan fazla insan terör örgütü üyeliğinden veyahut da destekten, yardımdan soruşturma geçirmiş. Yüz binlerce insan kovuşturma geçirmiş.
Propagandadan.
Şimdi Yargıtay'ın kararlarına bakın. En son işte Gergerlioğlu kararı.
Evet.
Gergerlioğlu kararında da şunu 21 sayfalık bir karar, 16 sayfası muhalefet eden bir hakim arkadaşımızın görüşü, ders niteliğinde, hukuk dersi niteliğinde, tabii birinci sınıf hukuk öğrencilerine verecek ders niteliğinde bir mütalaa ortaya koymuş. Ama 4 sayfada içerisinde de bu kararı veren çoğunluk görüşünü sözde izah etmeye çalışmışlar. Ne suçun maddi unsurları ile ilgili bir cümle var, ne de suçun manevi unsurları ile ilgili bir cümle var. Yüz binlerce insan ülkede haksız yere, bakın hukuksuz bir biçimde, Yargıtay buna dahil, çok net olarak söylüyorum. İnsanları hukuksuz bir biçimde terörle iltisaklı, terörle bağımlı bir biçimde yargılıyorlar. Bunlar tamamen hukuksuz uygulamalar. Bir kişi terör örgütünün vasfı bilinci içerisinde o örgüte destek vermediği takdirde terör örgütü üyeliğinden yargılanması mümkün değil. Suçun manevi unsurunun ortaya konulmuş olması mümkün değil. Ama ülkemizde artık bunlar aşıldı. Düşman hukuku bağlamında Cumhurbaşkanı'nın arzu ettiği doğrultuda zaten yargıçlar karar vermedikleri takdirde kendilerine Güneydoğu'da yer aramak durumunda kalıyorlar. O da
Coğrafi teminat da geliyor dedi Cumhurbaşkanı. Ama benim aklıma da şey geldi.
bakın
Coğrafi teminat kendine güvende hakim demek ama işte Yargıtay üyesi olduktan 2 gün sonra Anayasa Mahkemesi üyeliğine seçilen İstanbul Başsavcısı geldi. O gün de sizinle konuşmuştuk zaten, başsavcıyla ilgili görüşlerinizi almıştık ama ya onun teminatsa en net teminat onlara ait. Ama onlar da yön gösterildiğinde o yönde oy kullanabiliyorlar gibi bir görüntü vardı.
şimdi Yavuz Bey, ta 58. hükümetin programına baktım. Acil eylem planına baktım. Bu yargıçlara coğrafi teminat orada da geçiyor. Bugün en az 15 yıl geçti. Herhangi bir adım atılabilmiş mi? Değil. Niye atılamaz? Çünkü atıldığı zaman Cumhurbaşkanı veyahut da o irade yargıçlara talimat verme durumunda olduğu zaman talimatı dikkate alacaklar mı? Herhalde endişe ediyor ki bu konuda somut olarak bir adım atılmasını ben beklemiyorum. Yani zaten atacaklarsa da hemen yarın meclise getirsinler. Yani bunlar hepsi gerçekten çok gayri ciddi.
İleride yaparız biçimde. Bir de tabii haklarında herhangi bir suçlama, kovuşturma, soruşturma, ceza olmadığı halde işlerinden olan insanlar var Türkiye'de. OHAL komisyonundan haber bekleyen yıllardır. Ya da oradan kabul almasına rağmen kurumuna dönemeyenler. Onlar hangi ruh haliyle dinlemişlerdir? Doğrusu çok merak ediyorum.
Büyük bir hayal kırıklığı ama zaten hani insanların büyük bir çoğunluğu artık bunlara karnı tok. Ben dinlediklerini de zannetmiyorum. Ciddiye aldıklarını da zannetmiyorum. Biz dinlemek durumundayız. Ya belki ülkemiz için hani olur ya ufak faydalı bir şey çıkar.
Hı hı.
Acaba şöyle olur mu, böyle olur mu? Ama bakın bir kere bir ülkenin anayasası olduğunu iddia edebilmek için ta 1789 yılında Fransız İnsan Hakları Bildirgesi'nde şu kelime geçiyor. Bir toplumun anayasal düzene sahip olduğunu iddia edebilmek için orada kuvvetler ayrılığı ve temel hakların güvence altında olması lazım. Bugün ülkede kuvvetler ayrılığı yok. Cumhurbaşkanı zaten kendisini anayasanın üstünde konumlandırıyor. Bugün temel haklar güvencede mi? İşte Boğaziçi'ndeki hali görüyoruz. 80 yaşındaki öğretim görevlisini İçişleri Bakanı arayıp adeta tehdit edebiliyor. Ne diye? Demokratik hakkını kullandığı için. Cumhurbaşkanı çıkıp ne diyor? Cesaret etseler Cumhurbaşkanı'nın istifasını isteyecekler. Ya Cumhurbaşkanı'nın istifasını istemek en temel demokratik bir taleptir. Bundan daha demokratik bir talep olamaz. Dünyanın her yerinde demokratik ülkelerde elbette vatandaş herhangi bir siyasetçinin istifasını talep edebilir. Ama bizim ülkemizde Cumhurbaşkanı bunu bir cesaret meselesi olarak değerlendiriyor. Ya dolayısıyla bu şekilde sindirilen, korkutulan insanların fikir özgürlüğünden istifade etmemeleri için her türlü şartlar oluşturulmuş bir ortamda insan hakları eylem planı yaptım ve 2 yıl sonra da 2 yıl zaman zarfı içerisinde de bunu uygulayacağım demek yine toplu açılışlarda böyle oluyor ya, işte Adana'da, Antep'te 400 yeni yer açıldı.
363 eğitim tesisi açılışı
Ondan sonra millet arıyor nerede ne açıldı? Soruyorsunuz, birisi diyor ben 3 yıldır vardım, öbürü diyor ben zaten vardım. Buradaki daha beter. Buradaki daha beter. Keşke olan bir şeyi yani tekrar altını çizerek iyi bir haber verseler bize.
söylese.
Böyle bir durum da yok. Detaya indiğimiz zaman Anayasa Mahkemesi'nin işte dediğim gibi bireysel başvurusu etkisini artıracaklarmış. AB uyum sürecini hız kazanacakmış. Peki AB'deki arkadaşların da bundan haberi var mı? Yani kendi kendine nasıl hız kazanacak? Türkiye'nin hali ortada. Avrupa nezdinde tutumu ortada. Daha yakın zamanda Osman Kavala'nın hukuksuz bir biçimde içeride tutulması sebebiyle Avrupa'da konseyin gündeminde o kadar gündem var, mesele var. Onun için bunlara artık ciddiye almaya gerek yok. Cumhurbaşkanı Kasım'dan sonra hukuk reformu dedi. Millet hadi bakalım bir bekleyelim dedi. Piyasalar ümitlendi. Ondan sonraki örnekler hukuk reformunu kastettiğini ortaya koydu. Sonra yeni anayasa muhabbeti başlattılar. Onu da 2 yıl sonraya yaydılar. Sonra baktık ki uzayla bağlantılı herhalde bir şey. Uzaya da 2 yıl sonra gideceğiz. Şimdi insan haklarında eylem planında uygulamalarını 2 yıl sonra göreceğiz. Ya bunlar gerçekten çok rahatsız edici. İnanın bunun üzerinde nefes tüketmek bile şahsen beni rahatsız ediyor.
Rahatsız edici diyorsunuz. Peki şimdi tabii bu iddia da çok dile getiriliyor. Bir Biden etkisi var mı mesela sizce bunda?
Laflarda mı, söylemde, sloganlarda mı? Yani şimdi yani sloganlarda etkisi olabilir ama bu daha
Sloganlarda. Çünkü daha dün Temsilciler Meclisi'nden hem Demokratlar hem Cumhuriyetler Biden'a mektup yazdılar. Türkiye'deki insan hakları ihlalleri konusunda politika belirlenirken dikkate alınması gerektiğini söylediler. O nedenle oraya bağlayanlar da az değil yani bu meseleyi o açıdan söyledim.
yani şimdi bu dünyada her yerde Türkiye ile ilgili durum çok açık ve net bir biçimde biliniyor zaten. Artık Avrupa ülkelerinin diplomatlarıyla, siyasilerle de konuştuğumuz zaman inanın çok mahcup oluyoruz. Yani aslında utanç verici bir durum. Ülkemiz adına, milletimiz adına, hatta bu iktidar adına bile utanç verici bir durum. Yani en azından bazı şeyleri izah edebilsek, motivasyonlarını izah edebilsek. Tek gördüğümüz şey iktidarı muhafaza edebilmek için, gücü muhafaza edebilmek için her şeyi göze alabilecekleri, anayasal düzeni çok rahatlıkla yok sayabilecekleri ve insanları öyle insan onuruymuş, insan onurunun kutsallığıymış, insanın hürriyetinin hürriyetiymiş. Bunlar hükümet için çok önemsenen hususlar değil. Yani adını çok sıkıştığınız zaman adını terörist koyarsınız. İş işten geçer zaten.
Mesele kapanıyor zaten onunla birlikte.
Tabii yani bu şekilde şimdi mesela çıplak arama konularında başlığına terörist koyduğunuz zaman zaten bitiyor.
Evet.
Biraz sıkıştırdığınız zaman ya işte FETÖ propagandası, terör örgütü propagandasına sokabilecek anlayışlarla karşı karşıya kalıyoruz. Şimdi ondan sonra da çıkmışlar insan hakları eylem planı yapacağız. Madem insan hakları noktasında ülkemiz o kadar iyi, niye insan hakları eylem planı yapıyorsunuz? Ve yapıyorsunuz bari ya şu kanunları uygulamakla başlayın. Hukuka tabi olmakla başlayın. Ama Cumhurbaşkanı ülkeyi öyle bir noktaya getirdi ki hukuka tabi olma gibi bir durumu kendi zihin dünyasında en fazla korkulu rüyasında görebilir. Bunun dışında hukukla en ufak bir alakasının olduğunu düşünmek gerçekten kendini kandırmaktan ibaret bir durum olur ki artık bunlardan vazgeçmemiz lazım.
İyi, iyi. Peki Cumhurbaşkanı lekelenmeme hakkından da bahsetti. Ben hatırlıyorum 10-15 gün önce Kavala için Kızıl Soros demişti. Hem de beraat ettiği davayla ilgili olarak. Sonra o dava tabii bozuldu, döndü gitti.
Ya öğrencilerle ilgili terörist demediler mi?
Öğrenciler için terörist demişti, evet.
Öğrencilerle ilgili terör her gün söylüyorlar zaten. Şimdi bakın bugün bunu söyledi.
Lekelenmeme hakkı dediğinizde bunu söylememek. En başta bundan başlamak lazım. Türkiye'nin en güçlü siyasi aktörü birisini zaten bütün kamuoyu önünde lekeliyor. Bu cümleyle bitiyor iş yani. Yargıya gerek kalmıyor ki.
Evet. Dolayısıyla ülkede zaten bağımsız bir yargı olmadıktan sonra iktidarın kullandığı dil yargıda da uygulamalara dönüştüğünü bildiğimiz için yani bir şey beklememek lazım ya.
Peki.
Gerçekten beklememek lazım. Artık zaten birçok yargıç gördüğüm kadarıyla Cumhurbaşkanı'nın söylemlerinin de ötesine geçme çabası içerisinde hareket de edebiliyor. Tamamen önündeki kanunu yok sayabiliyor. İçtihatları yok sayabiliyor. Bunun için bu terfi ettirilmemesi lazım. Eylem planı diyorsunuz. Bu ülkede en tartışmalı hukukçulardan birisi yakın zamanda Anayasa Mahkemesi'ne atanmadı mı? Hukukun üstünlüğünü hayatının gayesi edinmiş olması gereken insanlar büyük bir çoğunlukla bu kişiyi tercih etmediler mi? Böyle bir ülkede hukukun üstünlüğünden bahsetmek, hukukun üstünlüğünün daha da var olduğunu kabul etmek gerçekten işkence gibi bir durum yani. Kendimize de işkence etmeyelim bu kadar.
Peki.
Yani yeterince iktidar zaten bizim zihin dünyamıza tokatlıyor. Gerçekten insanların aklıyla dalga geçiyor. Aklına işkence yapıyor. Bunu görelim yani. Onun için fiziki işkencelere geçtim. Ben bakın 5 yıldır Türkiye'de insan hakları noktasında bir mücadele vermeye çalışıyorum. Ve size sayısız örnek sunabilirim. Ülkede işkence, kötü muamele gerçekten artık sıradanlaşmış vaziyette. Hatta o kadar sıradanlaşmış ki bunların birçoğunun haber değeri bile yok. Şimdi gazeteciler bunları zaten haber bile yapamıyor. Gazetecilerin %80'i otosansür uyguladığını ifade ediyor. Şimdi böyle bir ülkede iktidar ne derse alkışlayalım. Ne yapalım? Yani bunun ötesi yok. Daha İHD ile ilgili geçen hafta ne dedi İçişleri Bakanı?
PKK'lı dedi.
Yani bunun ötesi var mı?
Yani üzerine konuşacak gerçekten.
Ana muhalefet partisi terör örgütüyle iltisaklı. Diğer muhalefet partileri zaten doğrudan terör örgütüyle iç içe. Sabahlara kadar nefret dili.
5. kol faaliyeti yapıyorlar.
Sabahlara kadar nefret dili yapıyorlar. Ondan sonra çıkıp diyorlar ki hiçbir ayrımcılık söz konusu olmaksızın herkes hukuk önünde eşittir. Allah Allah. Peki bu kongrelerde binlerce insanın toplanıp şenlik havası içerisinde pandemi yokmuş gibi, hukuk onlar için geçerli değilmiş gibi hava içerisinde olmaları bir tarafa, diğer tarafta sokakta biraz maskesini çıkaran insanın cezalandırılması bir tarafa. Bunları nereye koyacağız? Yani onun için bu ülkede hukukun içi o kadar boşaltıldı ki artık hukukçulara bir hukuki meseleyle ilgili görüş sormak bile gerçekten anlamsız hale geldi. Çünkü hukuki öngörülebilirlik artık ülkemizde yok. Hukuk devletine inanç da toplumda da gün geçtikçe zayıflıyor. Niye? Çünkü iktidar sabahtan kadar hukuk dışı yöntemlerle toplumu hizaya getirmeye çalışıyor.
Nefret dili, şiddet dili elbette sokakta şiddete dönüşecek. Elbette şiddet vakaları artacak. Daha ne olacak? Çünkü sabahlara kadar buna teşvik eden arkadaşlarımız var iktidarın tepesinde.
Ve bunu da görüyoruz maalesef. Peki. Mustafa Bey, çok teşekkür ediyorum katıldığınız için, değerlendirmeler için eksik olmayın.
Ben teşekkür ediyorum size.
Daha güzel şeyleri konuşacağımız günleri de özlediğimizi söyleyelim Mustafa Bey.
Evet, uzayda görüşmek üzere inşallah.
Uzaydan bahsedelim bir sonrakine. Çok sağ olun katıldığınız için, eksik olmayın, sağ olun.
Evet, uzaydan bahsedelim. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum.
Mustafa Yeneroğlu ile konuştuk efendim. Deva Partisi Hukuk ve Adalet Politikaları Başkanı.